Girişen Gökhan bir giden çekin belki kalayım geç.
Kapıyı alıyor.
Onlardaki şeydi bizdeki.
Bunları sen bir giy bari.
Aa,
<laughs>
Şarjım yok.
şarjım bitmiş, telefon kapanmış bile.
İyi, gerek yok o zaman.
Köyden buraya kadar müzik dinleyince öyle oluyor herhalde. Ama yine de biz deneyelim.
Silah attılar lan.
Atabilirler mi? Ne olsam sokarım jandarmasını, jandarmayı.
Cenderme yok mu cenderme? Komple batmış mı lan? Nereden oldu oğlum bu?
Ne bileyim oğlum.
Hoparlör. Gel lan Gökhan.
Bacak içeride çeksene bak.
Oğlum varlar nereden oldu lan? Traktörden mi oldu?
İçeride çeksene ben söyleyeyim.
Ulan şeref nereden oldu?
Ne lan bilmiyorum oğlum.
O ne lan? Kuyuk kuyuk. <laughs> Oyun mu oyna lan?
Rengini ayarlıyor dayı.
Ha.
<laughs>
Bir daha çekeyim. Bir de öbür taraftan yamul. Aç, biraz aç bacağı.
Tamam tamam.
<laughs> Hani şeyciyle mankenleri.